Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir BrickMania videosu daha sizlerle birlikteyim ve evet, bu videoyu bir dakika içerisinde çekebilecek gibiyiz. Evet ve aradan giren toplarımız başarılı bir şekilde yukarı istila etti ve bir topla da olsa yukarıdan bir kargaşa çıkarmış gibiyiz. Evet. Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet ve çok başarılı gidiyoruz gibi geliyor bana. Ve evet, bu tabanı aldık mı oyun dönecektir. Mutlak galibiyet bir dakika içerisinde gelecek gibi. Sayın arkadaşlarım. Evet be. Oley, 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 oley. Dikkatli olmak zorundayım yine çünkü bana bir tehlike gibi geliyor. Bir tane kalmış olsa bile bir ihtimal gitmeme durumu var. O hala bitmedi. Bir dakikada olmadan şu videoyu bitirmem lazım.